İmge Tercüme sözlü çeviri hizmetinde de sizlerin yanında hangi konular, belli başlı konulardan bahsetmek gerekirse iş toplantıları, özel görüşmeler, yabancı konuk ağırlanmaları, refakat tercümeleri, iş takibi, yurt içi ve yurt dışında şirketlere danışmanlık, inşaat alanları, fabrika kurulumlarında yapılanlar, makina kurulum tercümeleri, telefon görüşmeleri, açılışlar, davetler, bunlarla alakalı birçok konuda İmge Tercüme sizlere sözlü tercüme hizmeti veriyor. Ve bu da aynı zamanda tüm Türkiye'de olmak üzere Avrupa'da ve dünyanın çeşitli ülkelerinde de sizlere yardımcı olmaya devam ediyor İmge Tercüme Hizmetleri. Peki İmge Tercüme'ye nasıl ulaşacaksınız? 0212 217 55 41 telefon numarası, 212 217 36 52 diğer telefon, fax numarası 212 381 79 66, mail adresi ise info@imgetercüme.com. İngilizce, Almanca, İtalyanca, Fransızca, Rusça, bildiğiniz bütün dillerde sözlü tercüme hizmeti verilmektedir.